Adana İdman Pisti programına hoş geldiniz sevgili yarışseverler. yirmi iki Ocak Cumartesi günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun onuncu yarış gününde dokuz koşulu yarış programı gerçekleşecek. Koşularda toplam doksan at start alıyor ve idman pistinde altmış yedi safkanın idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Durmaz Recep yirmi bir Ocak günü Aziz Akdemir idaresinde çalıştı. dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Obrix on yedi Ocak günü Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Leokip ekranlarımıza geliyor. yirmi Ocak günü Ercan Çankaya idaresinde çalışan bu safkanın sekiz yüzü elli nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı King Bora on dokuz Ocak günü Ali Emre Tülek idaresinde bin iki yüzü bir on sekiz nokta iki, bini beş nokta iki, son dört yüzü yirmi altı olan uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. beş numaralı Varlı Bey yirmi bir Ocak günü Mehmet Kıyak idaresinde dört yüzü yirmi beş nokta iki olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. yedi numaralı Deniz Kralı yirmi Ocak günü İsa Yıldırım idaresinde çıktığı pistte bini altı, dört yüzü yirmi altı olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Alberto on yedi Ocak günü İsmail Yıldırım idaresinde bini üç buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Baba Aron Ercan Çankaya idaresinde yirmi Ocak günü sekiz yüzü kırk dokuz buçuk, dört yüzü yirmi dört nokta altı olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Divine Speed Furkan Çetin idaresinde on sekiz Ocak günü bini iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş buçuk olan uzun yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. dört numaralı H N S yirmi Ocak günü Aziz Akdemir idaresinde sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi beş buçuk olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı.
altı numaralı El Rapido on sekiz Ocak günü Erdal Baysal idaresinde çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi iki, bini yedi nokta dört, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı oldu. dokuz numaralı Black Medal yirmi Ocak günü Mert Ali Solmaz idaresinde çıktığı pistte sekiz yüzü kırk sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. on numaralı Korayza on dokuz Ocak günü Suphi Gümüş idaresinde bin iki yüzü bir on dokuz, bini beş nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta ikilik uzun bir galop yaptı. İçte olan bir numaralı Bişkek Han dıştaki Aşkarta ile birlikte çalıştı. yirmi Ocak günü Mehmet Çelik'le Bişkek Han'ın bini on dört, son dört yüzü otuz oldu. iki numaralı Çelik Kalkan on sekiz Ocak günü Ahmet Özyiğit idaresinde bini on iki nokta üç, dört yüzü otuz buçuk olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Günpınar on sekiz Ocak günü Mehmet Aygün'le iç pistte bini on üç nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. yirmi Ocak günü Musa İleri idaresinde piste çıkan dört numaralı Günsalar altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Özbatu on sekiz Ocak günü Mücahit Bayır idaresinde bini on bir, dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. altı numaralı Sukaya dıştaydı, içte Sarrafta ile birlikte çalıştı. on sekiz Ocak günü Mert Gökalp Arslan'la iç pistte bini on üç, dört yüz otuz nokta yedi oldu dıştaki Kır Safkan altı numaralı Sukaya'nın. yedi numaralı Terapist on sekiz Ocak günü Mehmet Keskin idaresinde bin iki yüzü bir yirmi yedi, bini on iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta olan sekiz numaralı Darius, içte olan Buğ'yla birlikte çalıştı. on sekiz Ocak günü Mücahit Bayır'la dışta önde olan Darius'un bini on nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu.
iki numaralı Sarı Sıcak yirmi Ocak günü Batuhan Okande idaresinde altı yüzü kırk dört, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz olan galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. İçte olan üç numaralı Güldüren Kız dıştaki Kösef'le birlikte çalıştı. yirmi bir Ocak günü Yakup Aras idaresinde içte olan Güldüren Kız'ın dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. dört numaralı Bunia bir yirmi Ocak günü Serkan Yıldız'la iç pistte altı yüzü kırk yedi nokta üç, dört yüzü otuz bir nokta dört olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. altı numaralı Tatlı Üçar Onur Bolat'la yirmi Ocak günü çullu olarak çalıştı ve ter alındı bu safkandan. Tatlı Üçar'ın altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. yedi numaralı Bersun Ateşi yirmi bir Ocak günü Ercan Çankaya idaresinde dört yüzü otuz olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. sekiz numaralı Gökçe Kız şu anda içteki Kır Safkan. Doğukan Konuk'la yirmi Ocak günü bini on iki dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik uzun bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Melike Nur yirmi Ocak günü Zeki Özyiğit idaresinde sekiz yüz elli yedi nokta dokuz dört yüz yirmi dokuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı S Hanım ekranlarımıza geliyor. bini on bir nokta yedi dört yüz yirmi dokuz nokta üç olan yarış galobunu on sekiz Ocak günü Hüseyin Tekin'le gerçekleştirdi. İçte olan on iki numaralı Bu, dışında olan üçüncü koşuda start alan sekiz numaralı Daryüz'le birlikte çalıştı. on sekiz Ocak günü Ali Emre Tülek'le bini on nokta sekiz dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. on sekiz Ocak günü Şanlıurfa'da iç pistte Mehmet Ali Aktürk'le piste çıkan bir numaralı Alaf dört yüz yirmi dokuz nokta bir olan kısa düzlük sprintiyle Adana'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Hızır'ın Oğlu yirmi Ocak günü İlhami Göçer'le piste çıktı ve dört yüz otuz bir buçuk olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi.
on numaralı Gölge ile yirmi Ocak günü Veysel Tekin'le çalıştı. dört yüz yirmi dokuz buçuk olan kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. on numaralı Gölge ile. on bir numaralı Gül Ferah ekranlarımıza geliyor. yirmi Ocak günü Metehan Kılıç'la piste çıkan Gül Ferah dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik bir sprint yaptı. on iki numaralı Kara Hilal altı yüz kırk üç nokta iki dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik yarış galobunu yirmi Ocak günü Mehmet Kıyak'la gerçekleştirdi. on üç numaralı Kızıl Geyik Tamer Bali ile yirmi bir Ocak günü piste çıktı ve bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte olan iki numaralı Burla dıştaki Onkel Paşa ile birlikte çalıştı. bini üç nokta altı, son dört yüzü yirmi altı nokta dört olan iki numaralı Burla on sekiz Ocak günü Hüseyin Budak idaresinde yaptı galobunu. üç numaralı Serveyron ekranlarımıza geliyor. yirmi Ocak günü Ali Emre Tülek idaresinde piste çıkan Serveyron'un sekiz yüzü elli üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. dört numaralı Miss Me on sekiz Ocak günü Hüseyin Budak idaresinde çıktığı pistte bini dört buçuk, dört yüz yirmi beş nokta sekizlik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Olivia on altı Ocak günü Yunus Çelikbaş idaresinde iç pistte çalıştı. Şanlıurfa'da bini sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Bu galobuyla Adana'da start alacağı yarışı öncesi çalışmasını tamamladı Olivia. altı numaralı abisinin gülü Erhan Demir idaresinde on sekiz Ocak günü bini beş buçuk, dört yüz yirmi yedi olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Dışta ve önde olan yedi numaralı Gülşah, içte ve arkada kalan Blue Valentine'la birlikte çalıştığı Berat Keleşoğlu idaresinde on sekiz Ocak günü bini dört buçuk, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Hanife Sultan on sekiz Ocak günü Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bini altı nokta dokuz, dört yüz yirmi altı buçuk olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Prenses Hira on dokuz Ocak günü Harun Çanakçı idaresinde bini dokuz nokta dört, son dört yüz yirmi sekiz olan uzun turvakar galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı.
on numaralı Pride of Turks ekranlarımıza geliyor. yirmi Ocak günü Mehmet Nuri Sunkar idaresinde piste çıkan bu safkanın sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dokuz oldu. on bir numaralı Run for Masal Berat Keleşoğlu idaresinde yirmi Ocak günü sekiz yüzü elli bir nokta altı, son dört yüzü yirmi altı olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. on iki numaralı Secret to Secret on yedi Ocak günü Metehan Kılıç idaresinde bini dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. yirmi Ocak günü Hasan Yıldırım idaresinde piste çıkan bir numaralı Astrolog sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş buçuk olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Ateşler Güçlü Bey yirmi Ocak günü Ercan Çankaya ile Adana'da iç pistte altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. üç numaralı Blackbeard ekranlarımıza geliyor. yirmi Ocak günü Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkan bu safkanın altı yüz kırk bir nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. dört numaralı Espinoza yirmi Ocak günü Ercan Çankaya idaresinde çıktığı pistte sekiz yüz elli iki nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Zolom'un bini beş nokta dokuz, dört yüz yirmi beş nokta dokuz olan yarış galobunu on dokuz Ocak günü Ahmet Dost'la gerçekleştirdi. altı numaralı Kübra Hanım yirmi Ocak günü İsmet Akkılıç idaresinde altı yüz otuz yedi nokta altı, son dört yüz yirmi dört nokta sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Bükeç Harun Kılıçarslan idaresinde yirmi Ocak günü sekiz yüz elli yedi nokta dört, son dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. İçte olan üç numaralı Çınartay, dışta bu koşuda start alan yedi numaralı Son Dakikayla birlikte çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta dört, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. yirmi Ocak günü Muhammed Özdemir idaresinde çalıştı. dört numaralı Everest, Halil İbrahim Yıldırım idaresinde on dokuz Ocak günü çalıştı. Everest'in altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi oldu.
beş numaralı Kır Kuruş bini dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört olan uzun yarış galobunu yirmi Ocak günü Ercan Çankaya ile gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Dışta olan yedi numaralı Son Dakika, içte bu koşuda start alan üç numaralı Çınartay ile birlikte çalıştı. yirmi Ocak günü Doğukan Konuk İdaresi'nde sekiz yüzü elli beş nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Advanoğlu yirmi Ocak günü Hasan Yıldırım'la çalıştı. Advanoğlu'nun altı yüzü kırk dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu. iki numaralı İlk Kurşun yirmi Ocak günü Burhan Kılınç idaresinde çıktığı pistte altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedilik yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Jet Hemo on sekiz Ocak günü Burhan Sarıdal idaresinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk yedi nokta yedi, dört yüzü otuz oldu. Bu galobuyla Adana'da start alacağı yarış öncesi de son çalışmasını tamamladı Jet Hemo. beş numaralı Loman Han yirmi Ocak günü Mehmet Kıyak idaresinde altı yüzü kırk altı, dört yüzü otuz buçuk olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. yedi numaralı Onur Abi yirmi Ocak günü Özgür Polat idaresinde sekiz yüzü elli dokuz buçuk, dört yüzü otuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp cumartesi günü start alacağı yarış öncesi idman pistinden ayrıldı. Önde sekiz numaralı Rüzgarus, arkada kalan Ömer attı. İsa Akyavuz'da on sekiz Ocak günü Şanlıurfa'da iç pistte çalışan, içte ve önde olan sekiz numaralı Rüzgarus'un altı yüzü kırk altı, dört yüzü otuz nokta üç oldu. yirmi bir Ocak günü Göktan Kayıp İdaresi'nde piste çıkan on numaralı Behin bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Güneyli Kız yirmi Ocak günü Tamer Bali idaresinde çıktığı pistte altı yüzü kırk dört nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. on üç numaralı Nano Kızı yirmi bir Ocak günü İsmail Yıldırım idaresinde altı yüzü kırk dört nokta sekiz, dört yüz otuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, yirmi iki Ocak Cumartesi günü Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Adana İdman Pisti programımızın böylelikle sonuna geldik. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.